gibi görünüyor. Tabii ki yanıltabilir beni.
Peki. Ülker var.
Bakalım hemen. Aslında gitmesi gereken kağıtlar arasında ama hani burada daha farklı bir durum oluşuyormuş gibi ben düşünüyorum. Sermayesine göre karlılığı da iyi ama bunu komple fiyatladılar mı burada diye bir kafamda bir soru işareti uyu- u- uyanıyor. Çünkü bu kadar düşmesine hiç gerek yoktu yani. Hani çok yani yüzler, yüz on altılar hiç bu kağıda yakışan bir durum diyemem yani. Ee, bunun biraz daha üzerinde olması lazımdı. Kısa vade için baktığımda, e, yüz on yedi üzeri kalışlar, e, özellikle yüz yirmi ikiyi de aşma gibi bir durumunda yüz kırkları falan görebiliriz gibi duruyor. Ee, ama burada biraz daha orta vade beklesinler diyebilirim. Ee, özellikle aşağı geri çekilişlerde bu karlılıkla ben toplardım yani. Hani çünkü bence bu fiyatları hak etmeyen bir kağıt. Yani özellikle yüz elli yüz altmışlarda olsa hani, e, normal diyebileceğim bir kağıt ama şu anda hiç oralarda da değil.